Bir ilki daha hayata geçirmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Uzun zamandır söylüyoruz. Sıkıcı şehirler gelişemez. Bugün sentetik buz pisti ve spor kütüphanemizin açılışını inşallah hep birlikte gerçekleştiriyoruz. Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Şu anda yaşattığımız ilklere sportif alanlar ve sosyal donatı alanlarını da ekledik. Biliyoruz ki insanlara spor yaptırmak istiyorsanız önce tesis yapacaksınız. Bu kente biz önemli tesisler kazandırdık. Spor salonları yaptık. Hemen hemen her mahallemizde basketbol, futbol ve voleybol sahaları kazandırdık. Şehrin farklı bölgelerinde sentetik futbol sahalarını kulüplerimizin hizmetine sunduk. Yarı olimpik yüzme havuzumuz yarıya kadar geldi. İnşallah yaz gelmeden, sıcaklar gelmeden de, yüzme mevsimi gelmeden inşallah onu da ilçemize kazandırmış olacağız. FIFA standartlarında saha yapımı bitti. Geçici kabulünü yaptık. Dörtlü soyunma binamız bitti. Şehrimize on beş yeni sentetik semt futbol sahası kazandırdık. Kitap kafe yaptık, kaykay park yaptık. Biz hep bu kent için farklı ne yapabiliriz onun peşinde olduk. O farklılıklardan birinin daha bugün açılışını gerçekleştiriyoruz. Sentetik buz pisti. Sentetik buz pisti şehrimizdeki önemli bir eksikliği gidereceğini umuyoruz.
Bölgede yaşayan vatandaşlarımız sentetik buz pistinde hoşça vakit geçireceklerine de eminiz. Amacımız başta çocuklarımız ve gençlerimiz olmak üzere toplumun her kesiminin sağlıklı ortamlarda spor yapması ve kötü alışkanlıklardan uzak durarak sağlıklı yaşamın büyüsünü keşfetmesine yardımcı olmaktır. Bu anlamda sentetik buz pisti ve spor kütüphanesi kompleksi bizim için ayrı bir önem arz ediyor. Buz pisti şimdiden ilgi odağı oldu. Hatta çocuklarımız, gençlerimiz biz bu binayı tamamladıktan sonra sabahları gelip kapısını yoklayıp şikayette bile bulundular. Niye açmıyorsunuz burayı? Neyi bekliyorsunuz diye. Bucağımızda her branşta spor yapılsın ve sporcumuz olsun istiyoruz. Bu konuda tüm imkanlarımızı sunuyoruz. Sahamız, sentetik buz pistimiz her türlü iklim koşullarında kullanılabilecek kapalı alana sahip, enerji maliyeti olmayan, dört yüz elli metrekare alan üzerinde kurulmuş, herhangi bir soğutmaya ihtiyacı olmayan e, bir sahamız. İçerisinde mevcut spor kütüphanemiz var. Spor kütüphanemiz ise spor temalı bölgenin, hatta ülkemizin belki ilk ve tek kütüphanesi olması bakımından önemli ve değerli buluyoruz. Bu projeyle Bucağımızda spora farklı bir bakış açısı kazandıracağımıza inanıyoruz. Birkaç gencimiz mevcut spor kütüphanemizden etkilenerek kendisine bir yön çizmiş olsa program bizim için amacına ulaşmış olur. Bu vesileyle yeni açmak üzere olduğumuz sentetik buz pistimizin Bucağımıza hayırlı olmasını diliyor, saygılarımızı sunuyoruz.
Belediyemizin yine gençlere, çocuklara yönelik yaptığı bir açılıştayız. Ben buradan belediye başkanıma ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Çünkü e, zaman zaman bize de gençler, çocuklar taleplerle geliyor. E, bu konuda başkanıma her ilettiğimiz konuyu, talebi Allah razı olsun hiç geri çevirmedi. Özellikle gençler konusundaki hassasiyetini biliyoruz, şahidiz. Biliyorsunuz e, Türkiye gündeminde oluşturmaya çalışılan bir Z kuşağı algısı var. Ama biz e, bunu her fırsatta şöyle değerlendiriyoruz. Gençlikle ilgilenirsen, gençlikle birlikte yol yürürsen, gençliğe sahip çıkarsan, gençliğe bir ad vermeye gerek yok. Z kuşağı, Y kuşağı, bunların hiçbirine gerek yok. Onlar da bizim geçtiğimiz yollardan geçerek belirli mertebelere gelecekler. Yeter ki bunun bilincinde olsunlar.
Zira belediyemiz e, malumunuz üzere hem spor tesisleri, her mahallemizde yer alan semt sahaları, bundan önce kaykay pistini açtık beraber ki o dönemde bile, hani ben bile burayı kim kullanır acaba derken e, şimdi çocuklarımız yoğun bir şekilde kullanıyor. Ben buranın da yine aynı şekilde e, hem çocuklarımız hem de gençlerimiz tarafından sevilecek kanısındayım. E, başkanımızı izlemeye devam ediyoruz. Onu her fırsatta da, her platformda da destekleyeceğiz. Bu konuda ben belediye başkanı yardımcılarımıza da ayrı bir parantez açmak istiyorum. Hem Yasin Çiçek Başkanım hem de Oğuzhan Erdoğan Başkanım bu tip projelerde projenin öncülüğünü yaparak e, ilçemizin hem şehirleşmesinde hem de vizyonunu yükseltme konusunda e, büyük çalışmalar var. Bizler şahidiz. Ben onlara da, onlar nezdinde de tüm belediye birim amirlerine ve çalışanlarına da teşekkür ediyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
Belediyeciliğin önemli bir hizmetini daha gençlerimize Emrullah Başkanımızla açıyoruz. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten her hafta bir konuda bir hizmeti bizlerle tanıştırıyor ve Burdur'da bütün belediyelerimize örnek oluyor. Gurur duyuyoruz. Çok sağ olsun. AK Parti hükümetleri ve Cumhurbaşkanımız Cumhur İttifakı ile beraber bütün belediyelerimize destek olmaya çalışıyoruz. Ee, ve bu konuda vekillerimiz büyük bir gayret gösteriyor, titizlik gösteriyor ve belediye ayrımcılığı yapmadan bütün belediyelerimize başvuran, bizlerden destek isteyen bütün belediyelerimize elhamdülillah Cumhurbaşkanımızın gayretleriyle, vekillerimizin aracılığıyla destek oluyoruz. Ben tek üzüldüğüm nokta Burdur merkezde aslında AK Parti hükümeti olarak Cumhurbaşkanımız Burdur Belediyesi'nin geçen gün yaptığı açılışlarında çoğuna destek olmuştu, çoğuna yardım etmişti vekillerimizle beraber. Ama hiç adının geçmemesi, teşekküre layık görülmemesi bizi üzdü. Çünkü biz hizmeti Burdur'da siyasi kamplaşma şeklinde değil, birbirine destek olma, Burdurlarımızın hepsinin faydalanması konusunda büyük bir mücadele verirken karşı taraf maalesef bunu göz ardı ediyor. Olsun, biz Burdurlu hemşerilerimizin her noktada Kızılkaya'sından Yusufçaya'sına kadar hepsine destek olmak için elimizden geldiğince e, yönetmeliklerimizin, kanunlarımızın bizlere verdiği yetkiyle hepsine destek olmaya devam edeceğiz. Kimseye biz bu alanı boş bırakmayacağız. Hep beraber yükümlülüklerimizi yerine getireceğiz ve Bucak'ımıza da elimizden geldiğince bütün mücadelemizi Emrullah Başkanımızın öncülüğünde Cumhur İttifakı Ortaklarımızla, paydaşlarımızla beraber ona destek olacağız ve Burdur'da da parlayan yıldız olarak Bucağımız ve Emrullah Başkanımız ön plandadır ve biz de onun M H P teşkilatlarımızla beraber arkasındayız. Ben kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun.
Güzel işlerinden bir tanesinde, bir tanesinin açılışında birlikteyiz. Biraz önce de ifade edildi. Şehircilik anlamında, şehir planlaması anlamında sadece imar olarak bakmamak lazım. Şehirde neler olduğuyla alakalı vatandaşın istekleri, talepleri doğrultusunda neler yapılması gerektiğiyle alakalı da çok ciddi bir çalışma yapmak gerekir. Hepinizin huzurunda öncelikle belediye başkanıma, belediye meclis üyelerimize, birim amirlerimize, belediye personelimize çok çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bugün Bucak'ta baktığınız zaman, biraz önce ilçe başkanım da söyledi, biz de ilk açıldığı zaman Kaykay Parkı burada hakikaten böyle bir doluluk olacak mı, çocuklarımız buraya ilgi gösterecek mi diye merak etmiştik ama belki de Bucak'ın en kalabalık parklarından birisi oldu. Keza Kitap Kafe, ondan sonra yeni yeni açılmış olan mahalle parkları, kent müzesi, buz pisti ve yeni açılacak olan daha da önümüzdeki günlerde müjdesini verecek olduğumuz tenis kortları da inşallah hizmete iki bin yirmi üç içerisinde girecektir. Böylelikle ne yapmış oluyoruz? Bucak ilçemizdeki bütün vatandaşlarımıza hitap etmiş oluyoruz. Gençler özellikle önemli, bu gibi spor tesisleri gençlerin farklı şeylere meyletmesinin önüne geçmektedir. Biz buna inanıyoruz. Bunun için de var gücümüzle belediye başkanımızın planlamaları doğrultusunda Ankara'da milletvekilleri olarak ona kaynak noktasında var gücümüzle destek olmaya devam ediyoruz. Ben bu vesileyle bu açılışta, bu parkın, e, pistin yapılmasında emeğe geçen başta belediye başkanımıza, belediye başkan yardımcılarımıza, tabii ki belediye meclis üyelerimize ve e, belediye personelimize çok çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun, sağ olun, var olun.
Yine e, hem hükümetimizin eser siyasetini, hizmet siyasetini örneklerini göstermeye devam ediyoruz. Bu çerçevede bakanlığımızın, genel müdürlüklerimizin yaptığı çalışmalar ortada. E, her tarafta bu hizmetlerin büyük bir kısmını tamamladık. Önümüzde bekleyen yeni projeler var. Bunları da gerçekleştireceğiz. Aynı zamanda belediyelerimiz de e, vaat ettiklerini, taahhüt ettiklerini, halkın e, karşısına aday olarak çıktıklarına söyledikleri vaatlerini e, bir daha sonraki çıkacağında kaçta kaçını yaptıklarını mutlaka vatandaşa anlatacaklar, aktaracaklar. elli beş vaatle çıkmıştık herhalde, değil mi başkanım?
Evet vekilim.
elli beş vaatle çıktık.
Ama bu yoktu sayın vekilim, vaatlerin içinde.
Bu yoktu. O zaman elli artı bir.
Evet.
elli beş artı bir oldu.
<laughs> elli artı bire girdi. Dolayısıyla e, tabii ki toplumun talepleri olduğu sürece e, hizmet edenler arzda bulunması gerekiyor. Hangi alanda böyle talep gelirse, gençlik alanında gelirse ki kıymetli Cumhurbaşkanımızın gençlere verdiği önemi biliyoruz, kadınlara verdiği önemi biliyoruz ve bu çerçevede atılacak her türlü adımlarda çok büyük katkılar ortaya konuluyor. İşte Bucağımızda da K Y K yurtlarıyla beş yüz kişilik bir yurt, şimdi ikinci beş yüz bitmek üzere bugünlerde, bu ayın sonuna doğru. Efendim spor salonları, gençlik merkezleri, semt sahaları, işte bir portatif yüzme havuzundan şimdi yarım, yarı olimpik yüzme havuzuna e, geçildi. İşte biraz önce vekilimizin söylediği tenis kortları ile ilgili e, çalışmalar. E, bunları biz süratli bir şekilde inşallah takip edeceğiz ve halkımızın nazarına sunacağız. Emeği geçen başta çok kıymetli belediye başkanıma, belediye başkan yardımcılarımıza, e, müdürlerimize, belediye meclis üyelerimize sizlerin huzurunuzda ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve bundan sonraki yapacak hizmetlerde de burada halkın buraya gelerek onların da gördüklerinde o aşkı, heyecanı yakaladıklarını anladıkları an daha fazla hizmet yapmaları gerekiyor. Tabii ki biz hizmet siyaseti yaparken, aynı zamanda eser siyaseti yaparken sakın e, gönüllere girmeyi ihmal etmememiz gerekiyor. Gönül almayı ihmal etmememiz gerekiyor. Ziyaretlerimizi ihmal etmememiz gerekiyor. Bu konuda e, büyük bir çaba göstermemiz gerekiyor. Hepinizin malumu iki bin yirmi üçe e, giderken iki bin yirmi üç sürecinde yaşanacak e, bir e, genel seçimde Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhur İttifakı ile milletimizin şimdiye kadar karşıladığımız ihtiyaçlarını gelecekte de en güvenilir ve halkı memnun edecek hizmetlerle karşılayan kadroların Cumhurbaşkanımızın liderliğinde olacağını da ifade etmek istiyorum. Saygılar sunuyorum.
Bucak'ta gerçekten o var. yediden yetmiş yediye her bir noktada insanımızın faydalanacağı şeyler var. Bu hizmetlerin yapılmasında emeği geçen ilgili bakanlık, ilgili bakanlıklarımıza, bakanlarımıza, Sayın Valimize, milletvekillerimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ve Mustafa Kemal Atatürk biliyorsunuz diyor ki karar veren, tatbik eden karar verenden üstündür diyor. İşte karar aşamalarını, karar süreçlerini çok hızlı bir şekilde geçerek tamamıyla kamu kaynaklarını insan odaklı yaklaşımla, yönetim anlayışıyla hizmete dönüştüren Belediye Başkanımız Emrullah Ünal'a gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bütün çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Bu süreçler çok hızlı oluyor ilçemizde ve her bir noktada insanımızın standartlarını üst seviyeye çıkartacak etkinlikler, açılışlar, hizmetler görüyoruz. Tekrar bu açılışın ve bundan sonra yapılacak tüm açılışların hayırlı olmasını, hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağlıcakla kalın inşallah.
Sayın Kaymakamımıza çok teşekkür.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. İlahi ya Rabbi hamdolsun sayısız nimetler ihsan ve ikram eyledin. Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu vesselama salat ve selam olsun. İlahi ya Rabbi bizlere dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle. Gençlerimizin daha güzel yetişmesi, daha iyi olması için açılan bu tesisimizi Bucak Belediyesi ve Bucaklı gençlerimiz için hayırlara vesile olmasını sen ihsan ve ikram eyle. İlahi ya Rabbi bizleri birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi, kardeşliğimizi ilelebet ve payidar eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi, ümmeti Muhammed'in selameti, yapmış olduğumuz bu açılışın hayırlara vesile olması bilhassa Allah rızası için. Lillahi Teala'l Fatiha.